Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Kanalıma abone olan kişilere niyet ediyorum. Dolayısıyla kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve beni Instagram sayfamda da takip ederseniz çok sevinirim. Evet, anın enerjisinde kolektifin hayrına, bütünün hayrına aklımdaki videoya hoş geldiniz ve aklımdaki kişi için veyahut da aklınızdaki kişiye sorular sormak istiyorum ve şu anın enerjisinde ortak durumunuzu <clears throat> kartlara soruyorum. Klasik tarot kartlarını kullanıyorum gördüğünüz gibi. Anın enerjisinde ortak durumunuz ne? İki tarafta bir karar almış. İki taraf bir karar almışsınız. Evet. Mantıklı davranmaya çalışıyorsunuz ve bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz ve zamana bırakmışsınız. İki taraf da böyle. Yani anın enerjisinde ortak durumunuz böyleymiş. Şimdi karşı tarafın duygu ve düşüncesini soruyorum. Anın enerjisinde karşı tarafın duygu düşüncesini soruyorum. Bu ara sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Gelecek videoda cevaplamaya çalışırım. Onu söylemek istedim. Anın enerjisinde karşı tarafın duygu ve düşüncesi neymiş? Anın enerjisinde karşı tarafın, yani karşı taraf yine denge kartıyla bir şeylerin bitmesini veyahutsa işte denge kartı <clears throat> gerçekten bir şeylerin bitirmesi veyahutsa bitmiş bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz veyahutsa onun açısından bitmiş ve ilerlememiş bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Bu kişi mutsuz, yani bakın mutsuz, önündeki kupalara bakıyor, elini kolunu bağlamış, kendi kendine düşünüyor. Düşündüğünü biliyor mu acaba bilmiyorum ama yandan da kupalar uzatılıyor. Aslında istese her şeyi yapabilir ama mutsuzluğa gömülmüş bir insanı görüyorum ve ani gelişmiş veya ani başlayan bir ilişki ve ani biten ilişkiden de bahsediyor olabilirim. Peki tekrar duygu ve düşüncesini sorayım. Duygu var mı aklınızdaki kişi? <clears throat> Fırsat kolluyor. Fırsat, iletişim için bir fırsat kolluyor ve size değer veriyor. Size değer veriyor diyebilirim. Bakın. Bir fırsat bekliyor. Bu fırsat eline geçerse iletişime geçecek ve size değer verdiğini söyler veyahut da size gerçekten şu anın enerjisinde değer veren bir insan var karşınızda. Ve sizin duygu düşünceniz neymiş? Onu sorayım kartlara. Sizin duygu ve düşünceniz ne aklınızdaki kişiye karşı? <clears throat> Siz yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Evet, yeni duygusal bir başlangıç istiyorsunuz. Ama kule kartıyla da siz bir şeyleri bitirmiş gibi gözüküyor. Yani bir şeyleri bitirmişsiniz ya da bir şeyler yıkılmış. Belki karşı tarafın başka bir ilişkisini öğrendiniz veyahut da işte üçlü bir durumdan bahsediyor olabilirim. Herkes hikayesine göre alsın. Ters anlaşılmasını da istemiyorum ama yani olabilir, olmayabilir. Üçüncü durum bazen de iş olabiliyor. Çok fazla işkolik bir aklınızdaki kişi olabilir. Çok fazla ailesine bağlı olabilir. Ama siz de kendi değerinizi biliyorsunuz. Hem aklınızdaki kişi değerinizi anlamış hem de siz de kendi değerinizi biliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Ama bir kutlama yaşamak istiyorsunuz. Gerçekten aklınızdaki kişiden haber alıp yani o haberi alınca çok mutlu olacağınızı görüyorum. <clears throat> Peki yakın gelecekte aklınızdaki kişi size bir hamlesi olacak mı? Aklınızdaki kişi çok fazla kalp acısına ya da kalp kırıklığına odaklanmış. Kılıç üçlüsü çoğu zaman üçlü ilişkileri de anlatır. Yani söylemek zorundayım. Öyle olmazsa bile yani iki tarafında kalbi yaralanmış. Evet, bir şeyleri zamana bırakmış. Ama aynı zamanda iki durumu da böyle dengelemeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Ya hayatında gerçekten birisi var ve sizi de kaybetmek istemiyor veya duygularında da git gel yaşayan, yani duygularını da dengelemeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. <clears throat> Ama adalet yerini bulacak. Demek ki size haksızlık yaptı. Evet, yeni bir başlangıç istiyor aklınızdaki kişi veyahut da yapabilir ama Pek de emin değil. Pek de emin değil. Yeni bir başlangıç istiyor evet ama duygulara yer vermek istemeyen, duyguları olduğu halde duygularından vazgeçen bir aklınızdaki kişi var. Peki tekrar sorayım. Hamlen olacak mı? Zorlayayım biraz. <laughs> Hamlen olacak mı? Aklınızdaki kişinin size karşı bir hamlesi olacak mı? Aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı ya da size bir adımı olacak mı? <clears throat> Kadersel bir süreçten bahsediyor olabiliriz. Sizi kıskanıyor, evet. Ama yani duygusal konulardan da çok yorulmuş bir insan var karşınızda. Yani hem sizi kıskanıyor hem yeni bir başlangıç istiyor ama duygu konusu bu insanı çok yormuş gözüküyor. Ve bir takım karmalarının yani yaptığı olumsuz hareketler olur, olumsuz düşünceler olur. Bunlarla yüzleşen bir aklınızdaki kişi var. Bu net. Yani bedelini ödüyor ama bu yanı sırada da siz bir ateş kraliçesine bürünmüşsünüz. Yani neyi istediğinizi ve neyi istemediğinizi çok biliyor olabilirsiniz. Bu çok güzel. Ben ateş kraliçesini çok severim. <clears throat> Ve biliyor ki size gelirse ciddi adımlarla veyahut da ciddi emek vermek zorunda. Eğer yani gelirse biliyor ki ben yani gelirsem her birinize aklınızdaki kişi öyle düşünüyor. Ben gelirsem ciddi adımlarla ciddi emek vererek gelmem lazım. Yani öyle merhaba nasılsın iyi misin olmayacak gibi. Evet, çünkü siz ne istediğinizi ve ne istemediğinizi çok iyi biliyorsunuz. Yani kupa kraliçesi çıksaydı daha çok duygusal, işte duygularına gömülmüş bir kadın figüründen veyahut da dişi figürden bahsediyor olabilirim. Yani daha çok dişi enerji çalıştıran ama siz ateş kraliçesine bürünmüşsünüz. Yani gerekirse de yakarım. <laughs> Gemileri de yakarım gibisine. Evet. <clears throat> Peki yakın gelecekte ne olur diye sorsam, yakın gelecekte mutsuzluğu devam ediyor. Aziz kartı çıktı ve denge kartı çıktı.
Yani bir durumları dengelemeye çalışıyor. Kendi hayatını dengelemeye çalışıyor olabilir. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Evli olmuyorsa bile ailevi, yani ailesinde olan durumu dengelemeye çalışıyor. Hayatına odaklanmaya çalışıyor ama gerçekten sizi bir imparatoriçe olarak görüyor ve sizinle beraber olmak bu insan için bir zafer kazanmak gibi bir şey. Yani biliyor, ben gelirsem ciddi emek vermem lazım. Böyle git gel ilişkiniz olduysa geçmişte bunu siz kabul etmeyeceğinizi biliyor ve ona göre de davranması gerektiğini de biliyor. Ama şu anın enerjisine çok fazla mutsuzluğuna kapılmış bir insan, yani mutsuz. Mutsuz, durumdan mutsuz. Sadece yani ailesine, işine odaklanmış bir insan veyahut da işte gündelik hayata diyeyim odaklanmaya çalışan bir insan var burada. Ve yakın gelecekte size gelse acaba yeni bir başlangıç, yani siz de bunu isteyecek misiniz? Tekrar görüşseniz aynı düşünecek misiniz? Tarot ipucu versin. İletişime geçeceksiniz, evet. Ama iki tarafta biraz kararsızlık yaşayabilir ve bir şeyleri zamana bıraksak mı diye bir düşünceye kapılabilirsiniz. Evet. Elinizi kolunuzu bağlayan durumlar var ama çoğu zaman olumsuz düşüncelere kapılmayın diyorum. Ne düşünürsen o olur çünkü. Evet ama aklınızdaki kişi gelecek mi? Evet. Kadersel bir süreçten bahsetmiştim. Temin de söyledim. Evet. Ve size gelince bir çiçekle gelebilir. Sizden özür dileyebilir. Veyahut da geçmişi özleyen de bir aklınızdaki kişi var. Size yani size yapıp yapmadığının farkında olan bir insan var ve gelirse gerçekten duygularıyla gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Bunun üzerine tekrar bir kart seçmek istemiyorum çünkü çok güzel geldi. Umarım videoyu beğendiniz. Umarım. Yani kendini de çok yalnız hissediyor. Bakın destenin üstünde ne var? Siz onu terk etmişsiniz. Yani durumu terk edince bu kişi kendisini yalnız hissediyor. <laughs> Bu çok güzel. Evet. Umarım videomu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Ve tekrar diğer videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın ve görüşmek üzere. Bay bay.